Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Vahiy geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ashab-ı kiram vahyin geldiğini anlıyorlar mıydı? Evet, belli özellikler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldiğini gösteriyordu. Ama her zaman ashab-ı kiram yanında olmuyorlardı. Genelde belli görüntüler ona vahiy geldiğini işaret ediyordu. Mesela soğuk bir günde de olsa yoğun bir ter oluyordu sallallahu aleyhi ve sellem'de. Arı uğultusuna benzer bir gürültü duyuruyor, hissediliyordu. Yüzünün rengi değişiyordu. Bedeni ağırlaşıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Sessiz kalıyor ve konuşmuyordu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sanki ruhu çıkıyormuş gibi bir görüntü veriyordu. Ama mesela rüya halindeyken uykuda gelen vahiyler, ashab bunu hissedemiyordu. Dışarıdan umumiyetle vahiy geldiğini bu şekilde hissediyorlardı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.